e, Mustafa'dan değil mi?
Ee, Ece Hanım iyi günler tekrar diliyorum.
Teşekkürler.
Ee, şu an ben böyle bir e, kesinlikle ve kesinlikle o kadar ahlaksız şeyler söyleniyor ki ben burada e, onlar kadar hani kesinlikle küfür kullanan bir insan değilim. Hiçbir zaman da olmadım. Ne olursa olsun benim bu konuda alnım diyorlar ya açık. Ben eğer oğlum onlardan çıkarsa sizden tek rica ediyorum, Türkiye Cumhuriyeti'nin önünde, onların önünde benim çocuklar çocuğumu alıkoyduğu, kaçırdıkları oğlumu bana teslim edilsin. Şu an aile, yemin ederim bütün her şey ortada. Aldatan karşı taraf. Ben o gece yani yirmi beş Nisan'da üç kişi beni eve kilitleyip benim saçımdan tutup da camlarda ben bağırdım Ece Hanım. Yardım istedim. Kap, e, polisi çağırın. Kaynanam kapıyı kilitledi. Ne geliş gidişimi bıraktılar. Benim çocuklarım merdivende hüngür hüngür ağlıyorlardı.
Neden durup dur ne, neden yaptılar böyle bir şeyi?
Annemi kurtarın diye.
Neden böyle bir şeye kalkıştılar?
Heh, şimdi ben size o olay gecesini anlatayım mı e, Ece
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Hanım?
Dinle. Bir dakika bir dinleyeceğim.
Biraz da beni dinleyin çünkü gerçekten bu kadar haksızlığa artık tahammülüm kalmadı.
Evet. Tamam.
Ee, şöyle efendim?
Sizi dinliyorum.
Tamam. Ben şimdi olayı yirmi beş Nisan gecesini anlatıyorum. Şimdi yirmi beş Nisan'da pazar günüydü. Sokağa çıkma yasağı vardı.
Tamam.
Saat dörtte Mustafa işten geldi. Pazar günü mesaideydi. Saat dörtte işten geldi. Zanneder bayramın, ay pardon orucun ya birinci günüydü ya ikinci günüydü. Orayı pek hatırlamıyorum ama orucun, oruca başladığımız gündü.
Hı hı.
Mustafa geldi. Ben de oruçluydum. Yani dedim ki Mustafa dedim, ben dedim bugün dedim oruç bana bayağı vurdu dedim. Çocuklarımı dedim biraz dedim dışarı sen çıkar da ben yemek yetiştireceğim dedim. Bu bana o zaman şey Aysım'a da o sırada kızım geldi. Kız da bir şeyler yiyordu. Baktım kız da, kız da, kızımla dalga geçti. Dedi ki şişko bu ne hal dedi, az ye dedi. Kız da o arada siniri bozuldu, kırıldı. Hatta ağladı, yukarı çıktı. Kayınvalidemin yanına çıktı. O sırada dedim ki Mustafa dedim, çocuğa o şekilde söylersen bu çocuk psikolojik açıdan daha çok bastırır, daha çok yemek yemeye başlar. Ha şöyle diyebilirsin de ki kızım senin sağlığın açısından biraz dikkatli bir şekilde ye, hani e, böyle güzel bir şekilde anlat, çocuğa baskı şekilde anlatma dedim. O sırada kapıdan çıktı gitti. Oğlum da benim yanımda, e, telefonumu aldım, oğlumun eline verdim. Atakan, yani benim oğlumun eline verdim. Ben de yemeğimi başladım. Saat dört yani bu aralar. E, ezan da yedi buçukta okunacak. yedi civarında okunacak. Baktım e, karşı taraf e, gelmedi. Ben de aradım. Dedim ki Mustafa dedim sokağa çıkma yasağı var. Her yer kapalı.
Mi gider? Ya dedi kapat kapat dedi. Geliyorum dedi. Bana bu şekilde dedi. Ben telefonu aldım kapattım. O esnada, o sırada e, bayağı bir oruç vurmuştu. Başım felaket ağrıyordu. Oğlumun yanına oturdum. Kızım hala yukarıda gelmemiş. O sırada herhalde kızım babasının geldiğini görmüş. E, otomatiğe bastı. E, baktım karşı taraf geldi ama arka tarafa gitti. Arka tarafa dolaba e, bir şeyler götürdü ama ben gitmedim hemen. O sırada dedim ki Mustafa dedim. Ben dedim başım çok ağrıyor, ben yemek bile yiyemeyeceğim dedim. Git dedim çaydanlığım yukarıda getir bana, ben de sadece bir bardak çay içeceğim. Her neyse Ece Hanım e, şöyle söyleyeyim. E, karşı taraf gitti, tamam çaydanlığı getirdi, çay demledim. Baktım karşı, Mustafa bayağı bir sarhoş. Öyle böyle değil yani, bildiğiniz sarhoşun dibine düşmüş.
Dolaba ne koymuş?
Ben e, efendim
İçeride dolaba ne koymuş?
bir dakika oraya geleceğim şimdi.
Ha.
Ben de gittim, dünden kalan yemeklerim de vardı. Dedim onları da getireyim de şimdi e, iftara az kaldı. Bir beş dakika mı on dakika falan kaldı. Yemeği ısıtayım, dünden kalan da bugün de var. O sırada dolapta da şey vardı. Patatesle tavuk yemeğim vardı. Ben de e, şey dedim. Bu bana dedi ki ya dedi ben dedi tereyağı koyacağım buna. Dedim Mustafa dedim sadece kendi önüne koy. Çünkü çocuklar dedim sevmiyor tereyağını. Hani önüne koyacaksan kendi önüne koy dedim. Bu da bana dedi ya sen de dedi yani her şey şey yapıyorsun dedi. Dedim Mustafa dedim çocuklar tereyağı sevmiyor dedim. Her neyse e, Ece Hanım. Ondan sonra ben gittim bir dolabı açtım. Poşet bira. Ben bunları gördüm. Ben de dedim ki Mustafa dedim madem bunları aldın zaten içmişsin dedim. Madem bunları aldım dedim. İkine çocuklara dedim alıp da dedim bir süt alaydım veya dedim eline dedim bir içecek alsaydın ya dedim. Baktım bu e, şey yapmasam yok diye hani yer sofrasını kurdum. O sırada bu dolaptaki şeyi getirdi, e, tereyağını, birasını, bir de bu fırında yaptığım yemeği aldı, getirdi, e, önüne koydu. O sırada e, çaydanlığım da oradaydı. Çaydanlığı komple döküldü. Yani halı malı her şey gitti. Ben gene sabrımı korudum çünkü karşı taraf çok alkolü olduğu için bir şey de diyemiyorum. Yani elim kolum bağlı. E, baktım bu hemen şey yaptı. Bağır, e, bir panik yani panik oldu. Dedim Mustafa dedim. Dökülürse dökülsün dedim. Sorun değil dedim. Ama dedim iyi ki dedim sen yanmadın dedim. Bakın aynı bu şekilde devam ediyoruz. Aldım soframı, e, o gün orucumu da bir bardak suyla açtım. Gittim oturdum.
Evet.
Örtülerimi makineye attım.
Evet.
Geldim koltukta oturdum. Baktım e, Atakan dedi ki babasının yanına gitti. Dedi ki baba dedi bana telefonu verebilir misin dedi.
Ee, Gizem senden bir şey rica edeceğim. Şimdi sana soracak o kadar çok sorum var ki ve
Bir dakika ben şu o noktaya gelim. O
ama biraz
O, ge o gece
geceki şeye geliyorum şu anda.
hızlı gel çünkü o kadar çok detay verince e, Bir çok fazla vakit kaybediyoruz.
o, o gece çocuklar Hiç evde değil diye nasıl yalan konuşuyor?
Sen konun yani hızlıca sonuna getir. Seni o gün üç kişi bağladılar evde.
Evet. Heh.
Niye bağladılar? Bir cümleyle bana söyler misin seni o gün niye üç kişi evde bağladılar?
Çünkü Mustafa'nın konuştuğu bayan, o e, mesajlaştığı, iş yerinde görüntülü konuştuğu kadın bana sosyal medyada sen ne, ne yüzsüz bir kadınsın, sen hiç utanmıyor musun, benim kocamı niye bırakmıyorsun dedi bana o gece. Mustafa telefonumu elimden almaya başladı. Demek yani şöyle demek, hatta dedi ki ben dedi Mustafa'ya sana mesaj attığımdan haberi var. Sen dedi ne yüzsüzsün, çıktın gittin dedi, niye geri geldin dedi. Mustafa niye seni geri getirdi ya dedi böyle. Ben e, o sırada e, Mustafa dedi ki bana telefonu ver dedi, mesajları sileceğim dedi. Bakın oradan atları yanıma geldi, ben vermem dedim.
Sen daha evvel sen daha evvel çıktın gittin yani o olay olduğunda, öyle mi? Daha evvel çıktın gittin evde.
Hayır hayır, beni attı sokağa. Hayır çıkmadım. Her zaman el, kaç kere olay oldu. Benim kolumdan tutuyor atıyor dışarı.
Peki bu az önce senin kayınpederinle kayınvalidenin söylediği bir şey var.
Kıyafetlerimi alıp tutuyor atıyor.
Evliliğin aslında altıncı ayında senin bir mesajını yakalamışlar, bir ilişkini yakalamışlar.
Hayır, inanın bana yemin ederim kendisi meyhanede bir konuştuğu bayan vardı. Ben onu bile yılbaşı gecesiydi yakaladım. Üç tane dört tane konuştuğu bayanlar vardı. Bir tanesi yani e, nasıl söyleyeyim on sene önceydi, hatırlamıyorum işte bu altı ay dedikleri dönemde Ocak ayıydı hatta. Ben çatıda yakaladım. Ondan sonra Selma diye bir bayanla yakaladım. Selma e, diye bir bayanla yazıştıklarına kadar ben yakaladım. Mustafa bunları benim telefonumda sildi. Ben Mustafa'nın bize psikolojik, fiziksel olarak çocuğuma nasıl davrandığına dair ben video bile çektim, inanmayacaklar diye. Beni hep çocuklarımdan sen yani boşanırsan çocukları alırız, boşanırsan çocukları alırız diye. Ben kaynanam evlendiğim sene bile kaynanam bana şiddet uyguladı.
Ama şimdi bambaşka bir şey söylüyorlar. Bak diyorlar ki
Ece Hanım, araya girmek lazım.
Oraya çıkıp da ahlaksız laflar kullanmaya hakkı yok.
evlendiği sene şiddet mi uyguladınız siz Gizem'e?
Evet, kayınvalidem de
Hayır, hepsine yalan
Asla.
e,
konuşuyor.
Asla.
Şimdi ben anlatayım.
oğlu da o orada duran Ahmet Gündüz var ya, inanın bana içi beni yakar, dışı sizi yakar.
Bir dakika.
Ben sadece onları söylüyorum.
Sana ne yaptık biz, ne yaptık?
Benim çocuğumu benden nasıl alıkoyalı?
İyilikten başka
Alt,
Sizin
ne yaptık
üç ay oldu
oğlunuz
biz?
oğluma hasretim.
gelininizi niye, Gizem bir dur, Gizem bir dur.
Ha.
Sizin oğlunuz gelininizi niye dakikada bir kapıya atıyordu?
Hiç de atmadı.
Atmadı.
Hiç de atmadı.
Yok ya.
Asla ve asla.
Varsa ispatı çıkartsın, getirsin.
Peki Gizem'i aldattığını
Yok ya.
Ha, kesin.
biliyor muydunuz?
Gizem kendi söyledi. Ben de Gizem'e söyledim ki beni dinlesin. Gizem dedim. Oğluma sordum. Oğlum kesinlikle yok dedi. Bu telefon numaralı, numarasıyla dedim, mesajla beraber dedim, seninle karakola gidelim dedim. Evimizin o yanı karakol. Gidelim karakola dedim. Bu mesajları verelim dedim.
Niye ay, niye ablamı sürekli arayıp gel Gizem'i al yoksa ben atacağım çocuk.
Bu kadınlar, kadın kim ise dedim. Kadını bak.
Birlikte karakola gitme teklifinde bulundu mu sana Gülizar Hanım?
Evet.
Ben söyledim.
Bulunmadı mı?
O gece ben de söyledim. Onlara dedim ki gidelim dedim.
Gidelim diye sana defalarca
Telefonla beraber
Ama gittiniz
dedim yüz yüze.
savcılığa verelim söyledim.
mi?
Gitmedi.
Gittiniz mi sonuç olarak?
Gitmedi.
Ben, nasıl?
Gitmedi.
Gizem gitti.
O gece gittim ben verdim telefonumu.
Ece, Ece Hanım.
Gitmedi. Benimle
Bir dakika, git, gittiniz mi
Ya sen hala
gitmedi.
gitmediniz mi?
orada bir de sizi ben hiçbir şey demiyorum.
Gitmedi.
Yazıklar olsun, kendi öz torunlarınıza bile leke getiriyorsunuz.
Gitmedin. Ben sana dedim
Dilerim Allah'tan o D N A testinde benim oğlum çıkarsa hepinizin karşısına ben o zaman çıkacağım.
çık. Çık. Ne
Peki,
Çıkacağım.
zaman çıkarsam.
peki.
Benim çocuğum, benim çocuğum üç aydır anne diye bana hasret, çocuğuma baskı verip de bir şey
Ben sana dedim ki Gizem seninle karakola gidelim dedim. Karıyla dedim Mustafa'yı yüz yüze getirelim dedim.
Bir dakika, evet dinliyorum
söyleyebilir miyim Ece Hanım? Bir şey söyleyeceğim size.
Karşılıklı dedim.
Gizem söyle, bir dakika susun, evet.
Ece Hanım, bayramın ikinci günü bu çocukların ormanda, bu çocukların ormanda Aysima, Atakan, Mustafa, bir de Mustafa'nın kardeşi, şey pardon kardeşi değil, arkadaşı ormana iki poşet alkol alıp ormanda bu çocukların gözünü önünde içmeye ne hakları var? Bu çocuk diyor ki anne diyor ben diyor ba- bağırdım bağırdım diyor çocuğumun kardeşime baba.
Kim görmüş, gören kim imiş? Kim götürmüş? Kim götürmüş?